Merhabalar. Bugünkü konularımız davranışsal artı değer, dekolonyalizm, delokalizasyon ve dijital altyapılar. Öncelikle davranışsal artı değerle başlıyorum. Davranışsal artı değer, Shoshana Zuboff tarafından önerilen bir kavramdır. Zuboff'un öne sürdüğü gözetleme kapitalizminin merkezinde yer alan davranışsal artı değer, insan deneyiminin davranışsal veriye dönüştürülmesini ifade etmektedir. Ürün ya da hizmet gelişimi için kullanılan bu veriler, makine öğrenmesi süreçlerini beslemede kullanılmaktadır. Davranışsal artı değer, verilerin ötesine geçerek sesler, kişilikler ve duygulara ilişkin dinamikleri tespit etmektedir. Davranışsal artı değer, otomasyon süreçleri ile davranışları öğrenmekle kalmayıp onları şekillendirmeye başlamıştır. Araçsalcı bir güce sahip olan büyük verinin denetlenmesi kişilerin davranışlarını şekillendirmektedir. Davranışsal artı değer Google gibi teknoloji şirketleri tarafından hedefli reklamcılık faaliyetleri amacıyla kullanılmaktadır. Ancak Google ve benzeri şirketlerin zenginliğinin kaynağı olan davranışsal artı değer gözetleme aygıtı olarak görülmelidir. Denilebilir ki gözetleme davranışsal artı değerin temelinde yatmaktadır. Davranışın gözetleme kapitalizmi altında ticari mal haline getirilmesi bizleri piyasa gücünün saklama, çözümlenemezlik ve uzmanlık hendekleriyle korunduğu toplumsal bir geleceğe yönlendirir. Bir diğer kavramımız olan dekolonyalizm. Dekolonyalizmin tanımı kolonyalizm ve sömürgeciliğin araştırılmasını gerektirmektedir. Teknik olarak dekolonyalizm, kolonileşmenin zıttı anlamına gelmektedir. Bu bağlamda en temel anlamda dekolonizasyon bir koloninin kurulmasını ortadan kaldırmaya atıfta bulunmaktadır. Dekolonyalizm, sömürgecilikten kurtulma ve sömürgeciliğin yıkımına uğramış halklar tarafından gururlu kimliklerin geri kazanılmasını betimlemek için kullanılmaktadır. Dekolonyalizmin güçlenmesiyle siyasi varlıklar olarak sömürgelerin sonu görünmüştür. Ancak siyasi bağımsızlığın kazanılmasını sömürge uygulamalarının sona ermesi anlamına gelmemektedir. Dekolonyalizm çalışmaları, modernitenin başlangıcındaki ilk hamlesiyle kapitalist toplumsallaşma tarzının ve ona eklemlenen ulus devletlerin ortaya çıkışının sömürgelerdeki karşılığı ödenmemiş emeğe, toprağa ve ham maddelere el konulmasına kaçınılmaz biçimde bağımlı olduğunu göstermektedir.
Dekolonyalizm çalışmaları ilkel birikimin yalnızca kapitalizmin başlangıcında yürürlükte olmadığını, aksine biyolojik korsanlık ve arazi talanı gibi olgularda gözlenen aralıksız bir süreç olduğunda ısrarcıdır. En somut halini Atlantik ötesi ticarette ve köleleştirilmiş insanların uğratıldığı yıkımda bulan bu şiddetli süreç, sömürgeciliğin resmi olarak ortadan kalkmasına rağmen etkileri halen sürmekte olan sömürgecilik sistemiyle iç içe geçmiştir. İnsanlığın farklı ırklara ayrılması bu sürecin merkezinde yer almaktadır. Bu durumda ilk olarak iş bölümü, bilgi üretimi, sınır rejimleri, eşitsiz bireysel hakları ve yaşam şansları gibi kapitalist düzenin çeşitli alanlarına kazınmış doğrudan ve dolaylı şiddete yol açmıştır. Sömürgecilik yerine köleleştirme amacıyla kolonilerin kurulması olarak da bilinmektedir. Özellikle 16. yüzyılda Afrika ülkelerinin sömürgeleştirilmesi önemli bir örnektir. Sömürgeleştirilme ile sömürgecilerin ulusaşırı köle ticareti de başlamıştır. Ve birçoklarına göre bugün eski sömürge ülkelerinin geri kalmışlıklarının temel sebebi bu durumdur. Bu süreçte kıta ekonomisinin önemli bir dayanağı olan milyonlarca kişi köleleştirilerek satılmıştır. 19. yüzyılda neredeyse tüm kıta işgal edilmiştir. Ancak 20. yüzyılın ortalarına gelindiğinde birçok sömürgede bağımsızlık mücadeleleri hız kazanmıştır. İkinci Dünya Savaşı Afrika'daki sömürgeciliğin sonuna getirmiştir. Tarlalarda zorla çalıştırılmaları Afrikalıların koloni güçlerine duydukları nefreti arttırmış ve geri dönen askerler de daha büyük bir dünyanın yüksek farkındalığını getirmiştir. Afrikalılar en sonunda koloni güçlerinin yenilmez olmadıklarını ve değişimin mümkün olduğunu anlamışlardır. Ancak siyasi bağımsızlıklarını kazanan Afrika ülkeleri ekonomik bağımsızlıklarını kazanamamış ve eski sömürgelere bağımlı halde kalmıştır. Bu da neokolonyalizm sorununu gündeme getirmiştir. Dolayısıyla denilebilir ki dekolonyalizm resmi sömürgecilikten sonra yeni tip bir sömürgecilikle de baş etmek durumunda kalmıştır. Sömürgecilik bir toplumun ve halkın yabancı bir egemen devlet tarafından doğrudan siyasal kontrolü olarak tanımlanabilirken, neokolonyalizm sömürgeciliğin ekonomik ya da siyasal etkisinin topluluk üzerinde süren halidir. Ancak neokolonyalizm aynı zamanda bilişsel bir alana tekabül etmekte ve zihinleri şekillendirmektedir. Bu bağlamda dekolonyalizm, antikolonyal bir ideolojinin içeriklerini paylaşmaktadır. Ancak buna ek olarak hem siyasal egemenliği hem de sömürgeci bilinçten özgürlük kazanmayı amaçlamalıdır. Bugün gerek siyaset bilimi, gerek iletişim çalışmalarının kesiştiği noktalardan biri de dijital kolonyalizmdir. Özellikle bilgi ve iletişim teknolojileri alanında faaliyet gösteren teknoloji şirketleri ve onların servetleri muazzam derecede artmaktadır.
Örneğin Amazon'un eski CEO'su Jeff Bezos'un kişisel varlıkları 184 milyar dolara ulaşmaktadır. Büyük teknoloji şirketleri kapsam olarak küresel olduğu kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin egemenliğinde bulunmaktadır. Dijital kolonyalizm en temel tanımıyla dijital teknolojilerin başka bir ulusun veya bölgenin siyasi, ekonomik ve toplumsal egemenliğine hakim olmak amacıyla kullanılmasıdır. Klasik sömürgecilik, toprak ve altyapının mülkiyetine, kontrolüne ve devlet gücünün uygulanmasına dayanmaktadır. Bu hakimiyet yeni teknolojilerin kullanılmasıyla pekiştirilmiştir. Dijital kolonyalizm, egemen kuzeyin, güneyin kalıcı bağımlılık durumunda kalması amacıyla dijital altyapıların, bilgi ve bilgi işlem araçlarının kullanılmasıdır. Bu şekilde uluslararası alanda eşitsiz bir iş bölümü gelişmiştir. Özetle dijital kolonyalizm, dijital dünyayı oluşturan yazılım, donanım ve ağ bağlantısının egemenliğini kontrol etmeye dayanmaktadır. Bu tanıma bakıldığında dijital kolonyalizmin neokolonyalizmin bir biçimi olduğu söylenebilir. Bu bağlamda dekolonyalizm gündemine dijital kolonyalizmi de almalıdır. Bir diğer kavram olan delokalizasyona geçiyoruz. Küreselleşme ve neoliberalizm sürecinde dünya çapında yeni bir ekonomik paradigma ortaya çıkmıştır. Bu paradigma üç özelliğiyle yeni bir kapitalizm olarak nitelendirilebilir. Yönetim, üretkenlik ve rekabet gücü. Bu üç unsur bilgi, beceri üretimi ve bilgi işleme fonksiyonlarıdır. Firmalar ve bölgeler üretim, yönetim ve dağıtım ağları halinde örgütlenmiştir ve sonuç olarak ekonomik faaliyetlerin özü küresel hale gelmektedir. Bu birlik içinde gerçek zamanlı olarak veya belirli bir zamanda gezegen ölçeğinde çalışma yeteneği olduğu anlamına gelmektedir. Bu son fikir küreselleşme üzerine pek çok analiz ve tartışmanın konusudur. Önceden yüz yüze bir etkileşimi ima eden veya yerel karaktere sahip birçok faaliyet artık uzaktan yürütülecektir. Bu durum sosyal ve ekonomik mübadele alanında önemli bir kavram olan delokalizasyon süreçlerini tanımlamaktadır. Delokalizasyon ile üretim faaliyetleri ve üretim ilişkileri ülkelerinden ve kültürlerinden koparılmıştır. Bankacılık ve perakende satışlar, çevrim içi mağazalar gibi yüz yüze etkileşimi azaltan yeni teknolojileri benimsemiştir. Mesafe ve alan kavramı yeni bir uzama taşınmaktadır. İnterneti mal satın almak ve iletişim kurmak için kullanırken, içinde bulunduğumuz uzam, ait olunan farklı bir yer ve iletişim duygusu geliştirilmesine yol açmaktadır.
Günümüz dünyasını anlamanın başlangıç noktası, gayri safi yurt içi hasılanın büyüklüğü ve silah sistemlerinin yıkıcı gücü değil, eskisinden daha fazla birlik ve örtüşme olmasıdır. Bireyler, firmalar, egemen uluslar ve ayrı şehirlerle ilgili gibi görünebilir. Ancak daha derindeki gerçeklik çoklu bağlantılardır. Çalışma süreçleri bu tür karşılıklı bağlantıların klasik bir örneğidir. Delokalizasyon herhangi bir ülkede yerleşik yabancı sermayeli bir şirketin hangi nedenle olursa olsun faaliyetini kısmen veya tamamen bırakma kararı alması süreci olarak tanımlanmaktadır. Başka bir deyişle hem daha düşük maliyetlerle maaşlar ve ham maddeler, rekabet gücü arayışı hem de teknolojik avantajlarla ilişkilendirilir. Bu tanım nihai malın üretimini farklı görevlere veya ara mallara, hizmetlere bölen ve bunları farklı ülkelerde bulunan farklı yan kuruluşlarda üretmeye karar veren, sermayesine bakılmaksızın tüm yerel şirketleri içerecek şekilde genişletilmiştir. 20. yüzyılın son çeyreği, işletmelerin ve coğrafi bölgelerin dünya çapındaki bir üretim ve dağıtım ağına artan bir şekilde dahil edilmesiyle karakterize edilmektedir. Emek yoğun endüstrilerde küresel entegrasyonun belirleyici özelliği, üretim süreçlerinin kademeli olarak parçalanmasıyla paralel olarak ticaretin yükselen bir entegrasyonu olmuştur. Gerçekten de şirketler artık üretim sürecinin bazı kısımlarını dışarıdan temin etmeyi giderek daha karlı bulmaktadır. Firmaların hızlı bir şekilde yer değiştirmesi nedeniyle bunu tanımlamak için değer zincirini dilimleme, delokalizasyon veya aracı arası ticaret kavramları kullanılmaktadır. Bu faaliyetlerin tüm yelpazesini kapsayan tek bir ölçü yoktur. İşteki süreçlerin özellikleri, teknoloji ve ürün pazarlarındaki özelliklere ve son gelişmelere bağlı olarak endüstriden endüstriye önemli ölçüde değişmektedir. Küreselleşme faaliyetleri için dünya genelinde daha karlı yerler arayan, ağırlıklı olarak emek yoğun şirketlerde bir delokalizasyon süreciyle el ele gitmektedir. Delokalizasyon emek bağlamında küresel bir iş bölümünü tanımlamaktadır. Küresel bir iş bölümünde medya ürünleri de dahil olmak üzere bazı metaların üretiminin köleliğe bağlı olduğunu, bu sınıfsal ilişkinin şirketlerin ücretleri düşürerek karlarını en üst düzeye çıkarmada yarar sağladığını gösterir. 20. yüzyılın ikinci yarısında ise yeni bir küresel iş bölümü ortaya çıkmıştır. Bu yeni küresel iş bölümünde çevre ülkeler ham madde ve montaj aşamalarını sağlamakta, merkez ülkeler bilgi, araştırma ve teknolojik yenilik aşamalarını sağlamaktadır.
Yeni küresel iş bölümü eleştirel medya çalışmalarına uyarlandığında birçok Hollywood filminin ABD'de değil de maliyeti daha düşük olan Çin'de çekilmesi bu duruma bir örnek olarak gösterilebilir. Yeni küresel iş bölümünde maden çıkarmada Kongo'da çatışmalara sebebiyet veren ve kölelerin kullanıldığı bölgeler, donanım montajında Çin'deki Foxconn fabrikalarında sömürülen montaj işçileri ve yazılım emeğinde Hindistan'daki düşük ücretli yazılım mühendisleri örnek olarak gösterilebilir. Ve son olarak dijital altyapılar. Genel olarak altyapı, bir toplumun veya girişimin çalışması için gerekli olan temel fiziksel ve organizasyonel yapılar veya bir ekonominin işlemesi için gerekli hizmetler ve tesisler olarak tanımlanmaktadır. Buna göre dijital altyapılar bir işletme veya endüstrinin işlemesi için gerekli olan ilgili hizmet ve tesislerle birlikte temel bilgi teknolojileri ve organizasyon yapıları olarak tanımlanabilir. Dijital altyapı, hizmetleri üreten birbirine bağlı sistemlerden ve kullanıcılardan oluşmaktadır. Bu yapıların çoğu 1990'lardan veya öncesinden beri büyümektedir. Bu altyapılar ilo sistemleri, ağlar, ara katman yazılımları, bulut hizmetleri ve kullanıcı arayüzlerinin karmaşık bir karışımını içermektedir. Büyük, kurulu teknoloji tabanı ve kurumsal kullanımın değiştirilmesi zor olduğundan dijital altyapı nispeten yavaş gelişmektedir. Bu, farklı bir çerçeveye sahip daha yeni programlarla değiştirilmeden önce onları değiştirmeyi amaçlayan, genellikle 5-10 yıl süren yeni programlarla karşılanmaktadır. Satıcılardan yeni teknolojiler, danışmanlıklardan yeni çerçeveler ve araştırmadan yeni içgörüler ile dijital dünyanın zengin ekolojisinden beslenmektedir. Dijital altyapılar yönetişimi, kaynakların yeniden kullanımını ve sistem entegrasyonu için sosyoteknik bir temel olarak sağlık, ödeme ve ulaşım gibi işlevsel alanlarda bilgi hizmetlerinin sunulmasını sağlamaktadır. 1990'larda ticari internetin ortaya çıkması ve benimsenmesi, dijital altyapının büyük ölçüde yeniden yapılandırılmasını beraberinde getirmiştir. Bugün dijital altyapı, paylaşım ekonomisi, sosyal medya, mobil bilgi hizmetleri, elektronik perakendecilik ve reklam destekli medya alanlarındaki bir dizi yenilikçi işletmeyi desteklemektedir. Tüm bu faaliyetler 1990'larda çok daha küçükken ve operasyonları birkaç on yıl içinde önemli ölçüde değişmiştir. Bu dijital hizmetler büyümeye ve gayri safi yurt içi hasılada daha fazla önem kazanmaya devam etmektedir. Dijital altyapıların hem değerli hem de önemli olan ve bu nedenle hem siyasi hem de ekonomik güç mücadeleleri alanına tabi olan statüsü bu konuyu mülkiyet alanında incelenmesi gereken önemli bir konu haline getirmektedir. Bu bağlamda dijital altyapıların ekonomi politiği, siyaset bilimi ve iletişim çalışmalarının birleştiği alanlardan biri haline gelmektedir.